Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Gördüğünüz gibi bugün hava yağmurlu. Çok şiddetli yağmur olmasa da hava kapalı, yağıyor. Ramazan dolayısıyla hiç çorbacıya gidemedik tabi. Bireye geçti. Canım çorba çekti. Abo bu ne ya? Abo kış geri gelmiş. Yerler bayağı bir ıslak. Eskiden burada karşıda şey açıktı. Teksen vardı. Teksen böyle gördüğünüz gibi motor, bisiklet vesaire dükkana dönüştü. Saat yedi az geçiyor. yedi çeyrek geçiyor herhalde. Bakmam lazım ama. Sabah erken saatler. Yağmur yağıyor ama biz yine yollardayız. Nasıl olacak bu iş? Evet. Taksi suları yara yara geliyor. Adam ıslatır bu. Hemen dayıcığım sen devam et. Ben senin kadar hızlı gitmem. Zaten marketler falan da kapalı. Saat erken çünkü. Saat yedi. yedi çeyrek geçiyor en fazla herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Yağmur yağar sessiz sessiz. Burası yıkıldı. Sanırım yakında burada bir inşaat olayı başlar. Hava kışlamış.
İşte işi gücü ama olan insanlar yağmur yağsa da fark etmiyor onlar için. Çıkıyorlar mecbur işlerini halletmek için. Kameraya su değdiği zaman iz yapıyor ama sildim bir iki defa. Ona da çok fazla bakamıyorum şu anda bisiklet üstünde. Aslında bugün evden çıkmamın sebebi çorba ikinci planda, ilk sebebi şu eski hastanenin yıkılıyor olmuş olması. Onu bir çekeyim, belgeleyeyim istedim. Çünkü yarın sabah Allah nasip ederse Bursa'ya gideceğim. Ee, siz bu videoyu izlediğinizde de büyük ihtimalle Şarköy'e dönmüş olurum. Bir hafta kadar Bursa'da kalacağım. Siz videoyu izlediğiniz zamanlarda ben Şarköy'de ol- olurum herhalde. Hesabımız o doğrultuda. Ben gidip gelene kadar da hastanenin yerinde yerler eser. Şu anda hastane yıkılmışlığım falan başlamış. Hastane yıkılıyor. Onu bir kayıt altına alayım istedim. Yıllar sonra burada bir hastane vardı. Yıkıldı diyebilelim. Evet. Vallahi hava soğumuş ha. Ellerim üşüdü. Kombileri kapatırız diye düşünüyorduk. Hatta akşam kapattım. Tekrar açacağız galiba. Evet, Cemal Özkan Caddesi'nde yapılan çalışma kısmen buraya kadar gördüğünüz gibi bitmiş. Buradan ben aşağı inersem yol devam etmiyor. Çıkamam herhalde. Şuradan ineyim.
Neyse Şarköy'e döndüğümüzde bu Cemal Özkan Caddesi'nde yukarıdan aşağı kadar bir video çekeriz. Şimdi amacımız neyse onu yapalım. Hastanenin olduğu yerleri biraz çekelim. Bir görüntüleyelim. Yıkım işlemini. Ellerim üşümeye başladı yani biraz. Ama kamera sildik ama inşallah işe yaramıştır. Evet. Hem de bayağı bir çalışma yapmışlar. Yani bitmiş desek yeri var. Hastanenin yerinde şu anda yerler esiyor. Evet. Yıkım işlemi çok hızlı yapmışlar. Evet. Adamlar çalışmış abi. Gitmişler. Şöyle çepeçevre bir çekelim. Burada eskiden Şarköy Devlet Hastanesi vardı arkadaşlar. Ama artık yok. Gördüğünüz gibi yıkıldı. Depreme dayanıklı olmadığı söylendi. O yüzden hastane revize edildi, yıkıldı. Geçen gün sormuşlar bana. Buraya ne yapılacak, yerine ne yapılacak diye. Hiçbir fikrim yok. İleride buraya bir şeyler yapılırsa mutlaka sağa sola tabela falan asarlar, duyurulur. Bizler de yine çekeriz. Şimdi doğmamış çocuğa doğum biçmek gibi bir şey olur. Mutlaka burayı yıkanlar, üst akıllar bunun da planlamasını yapmışlardır. Vakti zamanı geldiği zaman inşaat çalışması olduğunda onu da görüntüleriz. Yalnız benim duyduğum e, buraya karakol da yapılabilir. Şarköy'ün e, karakolu ya da karakol binası. O da böyle sıkıntılı bir bina. Depreme dayanıklı değil. O bina da revize edilecek, yıkılacak diye biliyorum. Belki buraya karakol gelebilir.
Başka bir hizmet binası da olabilir. Sonuçta Şarköy'ümüze kazandırılacak yeni bir hizmet binası olabilir arkadaşlar. Durum bu. Buradan karşıya geçebilir miyiz acaba? Şansımızı bir deneyelim. Gidelim çorbamızı içelim. Çok fazla bu yağmurda da gezilmez. Yağmur adamı üşütüyor. Bu hava var ya, en güzel bu havada uyulur arkadaş. Evden dışarı çıkmayacağım. Çekeceğim battaniye yorganı kafana. Buraya geldin ama sen buradan aa, buradan sen geçemezsin abiciğim. Dön geri. Dön geri. Kafandan şapka uçacak. Buradan geçemeyiz biz. Çalışma bitmemiş. Çok hızlı çalıştıkları için arkadaşlar aylardır aylardır bir caddeyi bitiremediler. Nedense burada bu tip hizmetler çok ağır işliyor. Hiç unutmuyorum, Bursa'ya doğalgaz geldiği zaman Bursa'da yaşayanlar bilir. Bursa'nın Çekirge Caddesi'nin bir gecede doğalgaz için kazdılar abi, boruları döşediler, örttüler, asfaltını yaptılar. Bir gecede ben şaşırdım kaldım ya. Çekirge Caddesi'nde dükkanı vardı bizim, parkeci dükkanı. Şaşırdık kaldık, hepimiz ağzımız açık kaldı. Adamlar kestiler, doğalgaz borusunu döşediler, kubunu serdiler, üstüne boruyu koydular, onun üstüne poşetini koydular, sarı toprak attılar, örttüler, sıkıştırdılar. Alttan bir ince asfalt, üstüne sağlam bir asfalt döktüler ve bu işlem bir gecede bitti. Biz şaşırdık. İsteyince yapılıyor. Evet. Sıkıntılı yerden çıktık. Ha, burada da bir yeni bir bina yükseldi. Eskiden burada ne vardı biliyorsunuz. Şimdi ne var? Evet. Ellerim düştü daha. Bir çorba içeriz şimdi. Isınırız. Evet. Ekranda leke var mı yok mu görmüyorum ama bisikletten ince silerim artık.
Bugün inşaatları çekiyormuş gibi olduk. Burada da yine bir yeni yapılan inşaat var. Yaz sezonu kadar muhtemelen bitmiş olur diye düşünüyorum. Köşe bina. Zaten böyle köşe yerler. Altları genelde dükkan oluyor. Hava sakat abi. Biz çorba içtikten sonra eve gidelim. Sahile mahale aşağı inecek bir ortam yok. Hava sıkıntılı. Selamünaleyküm.
Efendim buyurun buyurun.
Günaydın Yaşar Bey, nasılsınız?
Günaydın efendim, hoş geldin. Sağ ol, nasılsınız?
Lan rezervasyon yaparsan artık ha.
Bak çorbaya bak, şifalı çorba burada.
Şifalı çorba, bana sen tavuk suyu ver ya.
Tavuk suyu tamam.
Evet. Nasıl keyfin yerinde mi?
İyi be. Sen nasılsın, iyi misin?
Telefon diyoruz, telefondan sesimizi de tanımıyor artık ya.
Telefonda sesim biraz şey geldi. Ben biraz Ali çok.
Eee şifa olsun diye bak çorba içmeye geldim.
Tabii he.
Keyfin yerinde inşallah.
Yerinde yerinde. Şimdi seni de yaşayacağız. Korkma sen. Sen doktora geldin şimdi.
Paşam ne yapıyorsun?
Hasan abicim hoş geldin. İyi abi, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. İsmail Usta ne yapıyor? Yaşıyor mu? Selamünaleyküm. Alo. İsmail Usta. İsmail Usta. İsmail Usta nerede ya? Ee, sen şansını kaybettin abi. Şansını kaybettin. <laughs> İsmail Usta mekanında değilsin. Yapacak bir şey yok abi. Sen şansını kaybettin. Neyse. İçeride müşteriler var. Müşteriler rahatsız olmasını istemediğim için arkadaşlar videomuzu burada ben bitireceğim. Çorbamı içeyim. Ben böyle e, kalabalık ortamda çok fazla video çekmeyi sevmiyorum. İnsanlara rahatsızlık verebiliriz. Ben de rahatsız oluyorum açıkçası. Bu adam ne yapıyor, manyak deli mi demesinler diye. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Islandım sanki biraz. Görüşmek üzere.